Efendim merhaba. Bugünkü videomda size Kur'an-ı Kerim e, dini kaynak olarak sadece Kur'an-ı Kerim'e uymak ve Kur'an-ı Kerim'in yeterli olup olmadığını, Kur'an-ı Kerim yetmez mi yeter mi, bu konuyu hakkında size bilgi vermek istiyorum. Öncelikle dinler tarihine baktığımızda, ben kendim dinler tarihi uzmanıyım. Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti tarihi uzmanıyım. Bu iki konuda ihtisas yaptım üniversitede. Ve e, özellikle e, dinler tarihine baktığımızda Yahudiler ve Hristiyanlar Allah'ın indirdiği ona, onlara indirdiği kitabı yeterli görmedikleri için kendi Yahudi hahamları, Hristiyan papazları e, İncil'i ve Tevrat'ı tahrif etmişlerdir diyor Kur'an-ı Kerim. Bunlar kendi el yazmalarıyla sanki Allah'tan gelmiş gibi, sanki Allah'tan vahiy almışlar gibi bu Tevrat'ı ve İncil'i tahrif etmişlerdir. Tahrif ettikleri için Kur'an-ı Kerim bunları düzeltmek için, ıslah etmek için gelmiştir. Ve bu yüzden Hazreti Muhammed son peygamberdir. <clears throat> Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed'in son peygamber olduğunu zaten Kur'an-ı Kerim'de çok net bir şekilde ifade etmektedir. Sen peygamberlerin sonuncusudur diyor. Sonuncususun diyor Kur'an-ı Kerim bunu net bir şekilde. Ve Kur'an-ı Kerim Yahudilerin ve Hristiyanların yaptığı bu hataları Müslümanların tekrarlamaması için defalarca Kur'an-ı Kerim'de çok önemli ayetlerde gündem yapmıştır bunu. Ve Hazreti Muhammed'e net bir şekilde Kur'an-ı Kerim diyor ki sadece Kur'an-ı Kerim'e uymak zorundasın. Ben sana nasıl öğrettim ise, nasıl gösterdiğim ise insanları aynen Allah'ın indirdiği Kur'an ile hükmedeceksin diyor ve Kur'an ile uyaracaksın diyor. Kur'an ile cehalete karşı, yobazlığa karşı o cahiliye dönemindeki dinci yobazları, şirk dinine mensup olan müşrikleri uyarman gerekiyor. Ne pahasına olursa olsun. Ama sakın hesap sorma diyor Hazreti Peygamber. Hesabı ben soracağım diyor. Yani peygamberlerin ve ilim adamların, ilimde derinleşmiş olan kişilerin görevi sadece insanları uyarmaktır. Bu görevi yapmaları gerekiyor. İsteyen uyar, isteyen uymaz. Çünkü hesap sorma uyarı, uyarı yapan kişilerin, birikim sahibi kişilerin veyahut da peygamberlerin görevleri değildir. Hesabı Allah soracaktır. Kıyamet gününde veyahut da bu dünyada hatta hesabı Allah soracaktır. Hesap soracak olan tek kişi Allah'tır. Başka kimse Allah'ın bu yetkisini kullanamaz. O bakımdan peygamberlerin bütün savaşları savunma savaşıdır. Hiçbir peygamber saldırı savaşı yapmamıştır dini yaymak için veyahut da hangi nedenlerden dolayı bir savaş başlatmamıştır. Peygamberlerin bütün mücadelesi nefsi müdafadır. Hepsi savunma savaşıdır. Ama Emevilerin yaptığı savaşlar, Abbasilerin yaptığı savaşlar, Osmanlı İmparatorluğu'nun yaptığı savaşlar tamamen saldırı savaşıdır. Ama Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptığı savaş, Çanakkale Savaşı'ndan tutun, Milli Mücadele Türk Kurtuluş Savaşı'ndaki mücadelesi ve Cumhurbaşkanı olduktan sonra ölümüne kadar hep cehalete karşı bir savaş yapmıştır. Hep nefsi müdafaa, vatan savunması yapmıştır. Hiçbir zaman toprak genişletmeyi düşünmemiştir. Ve durması gereken olan yeri gayet akıl ve mantık üzere ve bilimin rehberliğinde durmasını bilmiştir. Hayalperest ve maceraperest değildir Mustafa Kemal Atatürk. Tamamen realist bir politika yaptığı için, aynı Hazreti Muhammed'in nefsi müdafaa, savunma savaşı yaptığı için tarihe damgasını vurmuştur. Ve Kur'an-ı Kerim net bir şekilde aynen şu ayetlere bakabilirsiniz. Bunu ben kendi kafamdan uydurmuyorum ve lütfen size öğretilen dini sorgulayın. Camilerdeki size anlatılan dini lütfen sorgulayın. Bu çok önemlidir. Nisa suresi yüz beşinci ayet diyor ki, kuşku yok ki diyor Allah, biz bu kitabı sana, yani Hazreti Muhammed'e söylüyor. Ben bu kitabı sana insanlar arasında Allah'ın sana gösterdiği ile hükmedesin diye hak olarak indirdik diyor. Yani sen insanlar arasında hükmedesin diye Allah'ın sana gösterdiği gibi sana nasıl Kur'an-ı Kerim'i indirmişse aynen öyle fetva vereceksin diyor. E şimdi bakıyoruz günümüzdeki din anlayışı nasıl? Kur'an-ı Kerim'i, Kur'an-ı Kerim'de bir şey bulamıyorsan hadislere bakacaksın. Hadislere yok, hadislerde yoksa ilmihallere bakacaksın. İlmihallerde yoksa icmaya bakacaksın. İcmada yoksa falanca falanca efendinin kitabına bakacaksın diyorlar. Kur'an-ı Kerim net bir şekilde söylüyor ki Allah'ın sana gösterdiği ile insanlar arasında hükmedin diyor. İnna enzelna ileykel kitabe bil hakki litahkume beynen nasi bima erakallah diyor. Bitti, bu kadar. Bu çok önemlidir. Nisa suresi yüz beşinci ayet. Gelelim diğer ayete. En'am suresi yüz on dördüncü ayet. Hani otuz cüz mukabele okurlar ya bizim insanlar, camiye gidip böyle sallanırlar. Hafız ne okuduğunu bilmiyor. Dinleyen de ne dinlediğini bilmiyor. Geriye kalıyor hocanın güzel sesi. Güzel sesi biz ne yapalım sayın arkadaşlar? Biz Allah'ın bize ne demek istediğini bilmemiz gerekiyor. Bakın En'am suresi yüz on dördüncü ayet yine sadece Kur'an-ı Kerim'in yeterli olduğunu ve bu kitabı yeterli olduğunu, Allah'ın eksik bir kitap indirmemiş olduğunu hükmediyor. Bakın En'am suresi yüz on dördüncü ayet aynen şöyle demektedir. Allah size kitabı ayrıntılı kılınmış bir şekil, bir halde indirmişken Allah'ın dışında bir hakem mi arayayım?
Kendilerine kitap verdiklerimiz onun Rabbinden hak olarak indirildiğini biliyorlar. Sakın kuşkuya düşenlerden olma. Çünkü Allah'ın sözü, bu da yüz on beşinci ayettir En'am suresi. Allah'ın sözü hem doğruluk hem de adalet bakımından tamamlanmıştır. Onun sözlerini değiştirecek hiçbir kuvvet ve kişi yoktur. En iyi işiten, en iyi bilendir o. Yani Allah diyor ki ben bu kitabı adalet ve hukuk bakımından tamamladım diyor. Ve size kitabı ayrıntılı kıldım ki diyor, Allah'ın dışında bir hakem mi arıyorsunuz diyor. Eğer dini konuda ihtilafa düşerseniz ve kararsız kararsız kaldığınız zaman veyahut da tereddütlü bir şekilde bir konu hakkında tereddütlü kaldığınız zaman hakem olarak lütfen Kur'an-ı Kerim'e başvurun diyor Kur'an-ı Kerim. Ben sizin problemlerinizi çözecek bir şekilde kitap indirdim diyor. Bakın, hadislerde öyle bir çelişki var ki insan hangisinin doğru olup olmadığını ancak Kur'an-ı Kerim'e hakem yaparak ortaya çıkarabilir. Mesela bir hadis diyebilir ki mesela atıyorum Buhari'nin hadisinde peygamber diyor ki mesela abdestsiz Kur'an okuyamazsınız. Falanca hadis kitaplarında mesela Müslim veya Tirmizi'nin kitabında da diyor ki mesela abdestsiz Kur'an okuyabilirsin. İkisi de hadis. İkisi de peygamber böyle demiştir diyor. Peki bir Müslüman buna hangisine inanması gerekiyor? O zaman Kur'an-ı Kerim'e başvurman gerekiyor. O hadisleri Kur'an-ı Kerim'e başvuracaksın. Ve Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Maide suresi altıncı ayetinde abdest almak sadece namaz için geçerlidir. Bitti. Siz Allah'ı evvela bir hakem yapmanız gerekiyor. Evvela vahye uymanız gerekiyor. Çünkü Resul'e itaat Allah'a itaat gibidir. Niye? Resul sadece Allah'ın kitabına uyduğu için. Çünkü Hazreti Peygamber net bir şekilde söylüyor ki Kur'an-ı Kerim'de sakın benim sözlerimi yazmayın. Çünkü bu Allah ile aranızı açar. Yahudiler böyle yapmıştır. Hristiyanlar böyle yapmıştır. Ve mahvolmuşlardır. Ve tevhid dininden şirk dinine geçmişlerdir. Bakın diğer bir ayet size aynen şöyle bu şekilde anlatmak istiyorum. Ankebut suresi elli birinci ayet. Bu kitap size yetmiyor mu diyor Allah. Soru soruyor. Ve müşriklere böyle de diyor. Bu kitap Allah'ın indirdiği bu Kur'an-ı Kerim size yetmiyor mu? Ve diğer bir ayet e, Yunus suresi on beşinci ayet. Yunus suresi on beşinci ayet aynen şöyle demektedir. Ayetlerimiz onlara açık seçik beyineler halinde okunduğu zaman bize ulaşmayı ummayanlar şöyle dediler. Yani Hazreti Peygamber ayetleri Ebu Cehil'e, Ebu Leheb'e ve o, o zamanki müşrik kodamanlarına, müşriklere Ayetleri, beyineleri okuduğu zaman o müşrikler şöyle dediler diyor Allah. Ya bu Kur'an-ı Kerim'i bundan başka bir Kur'an getir yahut da bunu değiştir. Yani bu pek bir işimize gelmiyor bu. Alışılmış olduğumuz, atalarımızdan duyduğumuz, yaşadığımız din geleneğini, dini bozuyor, tahrif ediyor, darbe vuruyor diyor. Lütfen bunu değiştir diyor Hazreti Muhammed'e. Çünkü biz atalarımızdan böyle görmedik senin dediğin gibi. Bu yüzden biz buna uymayacağız. Bunu ya değiştir ya da başka bir Kur'an getir diyorlar. De ki diyor Allah onlara. Hazreti Muhammed'e diyor ki böyle diyenlere de ki diyor. Bu bizim için de aynen geçerlidir. Onu kendiliğimden değiştirmem benim için söz konusu olamaz. Ben sadece bana vahyolunana uyuyorum. Çünkü eğer Hazreti Peygamber sadece Allah'ın indirdiği Kur'an-ı Kerim'e uymadığı zaman diyor ki Hazreti Muhammed, eğer ben bunu yapmasaydım diyor Allah'a isyan etmiş olurdum diyor. Bakın bu ayette. Sadece Kur'an'a uymamak Allah'a isyan etmektir. Siz çünkü Allah'ı o zaman yeterli görmüyorsunuz demektir. Çünkü Rabbime isyan edersem büyük bir günün azabından korkuya düşerim. Ve kıyamet gününde mahvolurum diyor Hazreti Muhammed. Demek ki sadece Kur'an'a uymamak Yunus suresi on beşinci ayetine göre Allah'a isyan etmektir. Allah eksik kitap göndermemiştir. Mesela diğer bir ayet Maide suresinde geçiyor. Maide suresin Maide suresinin üçüncü ayetinde olması gerekiyor. Evet, diyor ki mesela Kur'an-ı Kerim burada Hazreti Peygamber'e, bugün diyor sizin için dininizi kemale erdirdim. Üzerinizdeki nimeti tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı, yani Allah'a teslim olmayı seçtim. Ben bu kitabı kemale erdirdim diyor, tamamladım diyor. Bitmiştir artık. Çünkü Kur'an-ı Kerim sizi belli bir adreslere yollar. Belli bir adreslere sizi gönderir. Oraya gönderme yapar. Akla gönderme yapar. Kur'an-ı Kerim'in kendisine gönderme yapar. Bilime gönderme yapar. Değişmez sünnetullah, yani Allah'ın varlık yasaları, tabiat kanunlarına gönderme yapar. Ve tabii ki ilme gö- gö- gönderme yapar. Kur'an-ı Kerim adreslere sizi gönderir. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim tamamlanmıştır ve e, bilimle çelişmediğini kendisi zaten çok net bir şekilde söylemektedir.
Ve Araf suresinin üçüncü ayetinde de Kur'an-ı Kerim yine bu sadece Kur'an-ı Kerim'e uymak meselesini aynen şu şekilde söylemiştir. Rabbinizden size indirilene uyun uyun diyor bakın. İttebi'u diyor. Sizlere çoğulu kullanmış burada ve bütün insanlığa diyor ki siz önce diyor Allah'ın indirdiğine uyun diyor. Kur'an-ı Kerim'e uyun diyor. Onun berisinden bir takım velilerin ardına düşmeyin. Yani onun yanında, bu Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın indirdiği kitabın yanında bir takım Kur'an-ı Kerim'le çelişen kişilerin söylediğine, kişilerin yazdığı kitaplara sakın uymayın diyor, ardına düşmeyin diyor. Siz ne kadar da az öğüt alıyorsunuz. O bakımdan Kur'an-ı Kerim yetmez diyenler, Kur'an yetmez diyenlere bu ayetler çok açık bir net şekilde cevap vermektedir. Bu kitap size yetmiyor mu diyor. Ben bu kitabı diyor adalet ve hukuk bakımından tamamladım diyor. Maide suresinde ben bu kitabı kemale erdirdim diyor. Ve Araf suresinde de Allah'ın size indirilene uyun diyor. Ve Yunus suresi on beşinci ayetinde de diyor ki peygambere, sen sadece Allah'ın indirdiğine uyun. Uyarım de diyor müşriklere. Çünkü sadece Allah'ın indirdiğine uymaz isem Allah'a isyan etmiş olurum diyor. Buhari'nin hadislerinde bir sürü hurafe var sevgili dinleyicilerim. Diğer hadislerde de öyle. Buhari Hazreti Peygamber'den yaklaşık iki yüz sene sonra yaşamıştır. Demek ki Buhari gelene kadar İslam dünyası İslam'ı gayet iyi yaşamıştır. Buhari'nin bu, bu Müslümanlık Müslümanlığı yaşamadı ki. O bakımdan hadisleri lütfen sorgulayın. Kur'an'a vurarak. Her hadis doğru değildir. Doğru olmayan yüzde seksen, yüzde doksana varan hadisler vardır mesela. Kur'an-ı Kerim'le çelişiyor. Kadınlar meselesinde çelişiyor, ibadet meselelerinde çelişiyor, iman meselelerinde çelişiyor, tarih meselelerinde çelişiyor. O bakımdan bunlara lütfen dikkat edin. Ve peygamber din koymaz. Allah din koyar, peygamber de bunu tatbik eder. İşte sünnet budur. Sünnet, Kur'an-ı Kerim'in buyruklarını yaşadığınız zamana göre ve yaşadığınız sosyal durumlara göre, ekonomik şartlara göre, teknoloji şartlarına göre uygulamaktır.
Peygamber dine ilave edemez. Böyle yapsaydı diyor şah damarını keserdim diyor Allah. Kıskıvrak yakalarıp şah damarını keserdim diyor. Hakka suresinde kırk dördüncü ayet, kırk beşinci ayet, kırk altıncı ayet, kırk yedinci ayetinde bunu Kur'an-ı Kerim net bir şekilde söylemektedir. O bakımdan Kur'an-ı Kerim'i yeterli görmeyen kişiler müşriklerdir. Hazreti Peygamber'e öyle söylüyorlar. Bunu değiştir diyor, başka bir şey getir bize diyor. Şefaatçi tayin etmek isteyen kişiler müşriklerdir. Onlar Allah'ı yeterli görmez. Onlar Allah'ın indirdiği Kur'an-ı Kerim'i yeterli görmez. Ama gerçek Kur'an-ı Kerim'e teslim olan ve sadece Allah'tan korkan kişiler sadece Kur'an-ı Kerim'e teslim olmaları gerekiyor. Çünkü sadece Allah'a ibadet etmeniz gerektiği gibi sadece onun indirdiği kitaba da uymanız gerekiyor. O bakımdan bu çok önemlidir. Lütfen Kur'an-ı Kerim'i şimdi bir daha daha farklı bir şekilde okuyun. Ve size neden Kur'an-ı Kerim'in Türkçesini okumayın veyahut da başka bir dilde tercümesini okumayın, sadece anlamını bilmeden Arapça okudun, okuyun dediklerini şimdi daha iyi anlayın. Sizin bu gerçeklerin öğrenmenizi istemiyorlar. İstemedikleri için Arapça okuyun, Arapça okuyun, anlamını bilmeyin, önemli değil. Allah nasıl olsa Arapçayı anlar. Bu bakımdan ne dediğinizi anlamadan okuyun. Sevap alırsınız, telaffuz edin diyorlar harfleri. Kur'an-ı Kerim diyor ki ne dediğini anlamadan okursanız diyor, şeytanın arzusuna göre okumuş olursunuz diyor. Nerede diyor bunu? Nisa suresi yüz on dokuzuncu ayetinde bunu söylüyor. Şeytan Allah'a aynen öyle söylüyor. Sana inanan insanların diyor anlamını bilmeden okuyuşlara iteceğim diyor. Kuruntulara, hurafelere inandıracağım diyor. Ve senin yarattıklarını, bütün canlıların yaratılışlarını değiştireceğim diyor. Oralara diyor darbe vuracağım diyor. Ve Allah da diyor ki böyle yapanlara diyor bunların gideceği yer cehennemdir diyor. Bakın Nisa suresinin yüz on dokuzuncu ayetinden yüz on sekiz hatta yüz on sekiz, yüz on dokuz, yüz yirmi, yüz yirmi bir, yüz yirmi üç. Çünkü şeytan diyor onlara diyor söz verir diyor. Allah'a inanmış kişilere diyor. Ümit verir, hayal kurdurur. Hurafeye anlamını bilmeden okumaya iter. Şeytan onlara bir aldanıştan başka hiçbir şey vaat etmez diyor. Ve Allah da diyor ki bunların varacakları yer cehennemdir ve cehennemden kaçıp kurtulacak bir yer de bulamazlar. İşte bunlar Kur'an-ı Kerim'de açık net ortada.
Siz anlamını bilmeden Kur'an okuduğunuz zaman bu gerçekleri nereden öğreneceksiniz? Nereden öğreneceksiniz siz anlamını bilmeden Kur'an-ı Kerim okursanız? Falanca hoca efendiyi biz dinleriz. İyi de o hoca efendinin doğru söyleyip söylemediğini nereden kontrol edeceksin peki? Kur'an-ı Kerim diyor ki hakem olarak Allah'a başvurman gerekiyor. Allah'a nasıl başvurulur anlamını bilmeden okuduğun zaman? Anlayarak okuyacaksın ki sana söylenen dini bilgilerin yanlış olup olmadığını ortaya çıkarasın. O yüzden bu çok önemlidir. Bir dahaki videomda inşallah görüşmek üzere. Hepinize saygılar ve sevgilerimi diliyorum ve hayırlı Ramazanlar olsun inşallah. Kendinize iyi bakın.